Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Çok şükür ben de iyiyim arkadaşlar. Bugün videonu çekmişim. Ama tersine çekmişim. Dedim yüklemeden bir bakayım görüm nasıl çıkmış. İyi ki de bakmışım tersine. Şimdi bir de yeniden çekiyorum. Biraz şey olur, bıktırıcı olur ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bunun bu güzelliği size yetiştirmek istedim. Hakikaten güzeldi. Hakikaten maşallah maşallah. Maşallah. Sonbaharda ben bunu balaca küçücük bir şey ektiğimde hatırlarsınızsa. Böyle arkadaşlar. Çok şükür ben de bugün iyiyim elhamdülillah. Arkadaşlar o tersine çektiğimde bunlar açmıştı. Hepsi açmıştı ama şimdi kapanmışlar. Çünkü sabahleyin açık olurlar. Maalesef ki kapanmışlar arkadaşlar. Bu da mercanım, sarı mercanım. Bunları daldan ekmişim arkadaşlar. Bu kırmızı mercan. Bunlar da açmağa hazırlanır. Güzelliğime bakın. Seni seviyorum aşkım. Seni çok seviyorum annem. Arkadaşlar kimi Allah işte böyle. Allah böyle tikanların arası, tikenlerin içinde böyle güzellikler verir bizlere. Sadece bilip tanımak gerekti Allah'ı. Güzelliklere bakın. Allah'ım bunlar ne güzel. Allah'ım bunlar ne güzel. Ya Rabbim bunlar ne güzel. <gasps> Çok güzeldiler. Ya sizi seviyorum aşkım annem. Bakın arkadaşlar bu güzelliklere bakın. Çok güzelsiniz. Çok çok çok. Seviyorum annem seni. Yavrularına bakın. Kaktüslerim de bayağı var ama dediğim gibi arkadaşlar büyümeleri gerek. Reyhanım. Bu da süs biber. Balqabağımdı. Biz balqabaq deyiriz. Oh, oh, oh. Mercanım bu da kırmızı mercan arkadaşlar. İşte maalesef bunun açmış vaxtını çekmiştim. O da ters çekmişim. Ona bakmak olmayacak. İnsanın başı ağrıyor. Arkadaşlar seneye bunun her rengini alacağım. Çünkü alındı bende artık.
Ana dur. Kuşun buralar tüyleri temiz.
Aman bakın.
Sıcaklanmış.
Beyaz da çok güzel fulaşmıştı. Dedim çekeceğim çekeceğim bir türlü çekiştiremedim. Güzelliğe bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bunun her sene her rengini alırım ama her defa ölüp batırlar. Sonunda buldum neymiş çaresi. Bakın bu da öldü. Görüyor musunuz? Fazla suluyormuşum arkadaşlar. Fazla suladığımdan dolayı mantar olup ölürmüşler. <sighs> Pazar gününe falan yeniden alırım bunların o çürüyenlerin fidesinden yeniden alıp ekerim. Çünkü çok hoşuma gidiyorlar. Fazla suluyormuşum. Problem sorun ondaymış. Çok da seviyorum bunları.
Güzelliğe bakın arkadaşlar. Bunun güzelliklerine bakın. Ama suyu çok sevirler. Aşırı çok su sevirler. Topraklarını, hepsinin toprağı bende arkadaşlar aynıdır. Bahçe toprağı, yanmış hayvan gübresi, torf olmuş toprak. Bende bunun bayağı çeşitleri var arkadaşlar. Bunlar taşmaya başladı artık. Öyle ama çekmiştim, hepsi açmıştı. Torf olmuş toprak. Yumurta kabuğu, patates kabuğu, onları biraz kurutup sonra döküyorum. Salatalık, hepsinin kabuğunu döküyorum çiçeklerime, toprağıma karıştırırım arkadaşlar. Karıştırırım, kuruturum, sıcak havada bırakırım, kuruyur. Sonra toprağıma ekerim. Ya da ki sulamasında yardımcı olur bana. Sulamasında şey yapıyorum. Sulamasında suya dökerim arkadaşlar. Suda kalar. Bir gün, iki gün veyahut da ki sabah dökerim akşama kadar. Sonra getirip onları patatesli, domatesli, salatalıklı fark etmez her şeyin kabuğunu. Sonra getirip çiçeklerimi sularım. Arkadaşlar yaprak gözellermin yerini dəyişdim. İnşallah beğenirsiniz buranı. İnşallah hoşunuza gider burada. Benim bir türlü içim açmadı bura. Anlamıram neden. Ya yəqin ki düzeni yoktu. Bilmiyorum ya. Bir siz de bakınız, siz de söyleyin. Görelim nasıl olur. Beğendiniz mi siz burayı? Ben fazla beğenmedim. Bilmiyorum niye.
Ay çok güzel bir şarkı buldum.
Aha, söyle şarkını anam.
Üç şekli bayrağımızda Erbacan, Erbacan.
He, bizim himnimizi deyir. Azərbaycan. Nereden duydun anam?
Sen de?
Mən dinlerim ara sıra Azərbaycan himnini.
Bu şarkıyı çok.
Minlərlə can qurban oldu, sinən hərbə meydan oldu. Hüququndan keçən əskər hərə bir qəhrəman oldu.
Allah al beni kucağına.
Sən olasan Gülistan, sənə hər an can qurban. Sinəndə tutmuş məkan namusunu hifz etməyə, bayrağı yüksəltməyə cümlə gənclər müştaqıdır.
Üç şekli bayrağımızda Erbacan. Erbacan, üç şekli bayrağımızda Erbacan.
Azərbaycan, Azərbaycan.
Erbacan. Erbacan.
Dur da anam dur. Biz himnimizi çok severim ya himnimi. Himnimizi çok severim. Hep ara sıra açıp dinlerim. Şeyi de severim ben. Türk'ün İstiklal Marşı'nı da çok severim. Biz ortaokullarda keçirik İstiklal Marşı'nı. Çok severiz biz onu da. Hala da hepsini öğrenmemişim ama öğrendiklerimden bazıları gene de aklımdadır. Tam aklımda kalmıyor ama yine de var. İstiklal Marşı.
Çok hoşuma gelir deyir. Attığın yok, yürüdüğün toprakları dikkatle nasıl deyir? Unutma kefensiz yatan babanı. Çok güzel hakikaten. Harika bir şiirdi ya değil. Seviyorum ne bileyim ben şiirleri seviyorum hep söylerim. O şiir benim için tam farklı bir yer tutur. Türk'ün İstiklal Marşı. Bence bütün dünya Türklerine ait o şiir. Tek Türkiye Türklerine ait değil. Ben hep öyle düşünürüm. Yani bu benim şahsi düşüncemdir. Mehmet Akif Ersoy. Ben yani öyle düşünürüm. Bence bütün Türklerin İstiklal Marşı'dır. Böyle arkadaşlar. İnşallah ki bu yeni yerini beğenirsiniz. Ne bileyim ben fazla beğenmedim. Açıkçası beğenmedim. Bakın 1 metre yaklaşır bu artık. O kadar büyümüş. İndi bu taraftan da yaxından da çəkim. Hepsini tek tek bir bir çəkirəm ki görəsiniz. Arkadaşlar buranın nəyi iyiydi? Ben söyleyeyim şimdi. Buranın her taraftan bunları rüzgar vurur. Rüzgar vurduğu için bakın biraz önce çəkəndə yanından geçəndə qopdu bu dalı. Əkim istəyən olanda veririm. Küçücük bir dal belə nə boyda olur. Ben hakikaten böyle dallarla yaprak gözəli kurtarmışım ki. Her tarafından rüzgar vurur. Rüzgar vurduğu için de bitlenme de olmur. Bir de şaxələnir. Dümdüz bit çıxmır. Böyle her tarafından yavru verir. Her tarafından böyüyür. Onda da daha güzel olur. Daha sağlıklı olur. Aman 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 aman. Siyah böcəklere bakın. Uçuşurlar. İnsanın saçına, gözüne, burnuna girir. Bakın arkadaşlar çok güzeldi. Bunun mevsimi var. Bu mevsim geldi mi gidecek, olacak. Ne yapsak da olur. Böyle. Buna ne oldu? Susayıb. Su verilməlidir. Bazıları var ki arkadaşlar toprağı biraz daha hafiftir, yumuşaqdır. Onlar çabuk susuyurlar. Hansı ki keçən sənədən toprağın dəyişmədiklərim. Amma bu sənə toprağın dəyişdiklərimi çox sıxı bir toprağa əkmişim. Gayet də iyidir. Güzelliğe bakın. Bunu çok səbirsizliklə bekliyorum. Bunu da böyüsün də sizə əsl normal formasını göstəreyim. Bu hep böylədir. Bu hep böyle. Bu siyah siyah böyük yapraklı olur. Bu da hepsi farklıdır arkadaşlar. Yenə deyirəm. Bunu bax böyle. Bunun bu yaprakları böyükdür. Bunun yaprakları küçük. Bu da kıvırcığımdır zaten. Biliyorsunuz. Güzelime bakın. Anasının kuzusu. Bunun her rengi var. Bulsam hakikaten de her renginden alırım. Çok hoşuma gidiyor bu da benim. Seni seviyorum annem. Bu da çok güzeldi. Bakın bir buna. Annem, aşkım. Bunlar aynı türdendiler. Görüyor musunuz? Sarkan türlerim de var. 4 tane. Onları da gelip çekeceğim arkadaşlar. Siz de görün.
İşte bilmiyorum. Bakın begonyalarımı da buraya yığdım. Yarın da begonyalarımı çekerim inşallah sizlere. Bakın arkadaşlar burada bunları elə hep deyirəm ama yaptığım da yok. Belki bu ortadakini çıxardırım, bu ikisi bir saksıda kalır ya da ki bilmiyorum. Bundan bunu çıxardırım, bu tek saksıda burada kalır. Ya da ki üçünü de ayrı ayrı saksılara alırım. Buna da ki güneşin önüne bırakacağım çiçekleri bırakırım. Bakalım. Ama renklere bakın. Harika değil mi renkler? Muhteşem ya. Kırmızıya bakın. Seviyorum annem seni valla. Buna bakın. Çok güzel. Kesin sene bunun iki defa bunun enli yaprağını aldım. Olmadı. Burada artırımlarımdı. Bu da çingene şalvarı kalp formasında olanımdı. Birini de buraya koydum. Kolakas çiçeğim. Böyle arkadaşlar. Şimdi de o sarkanları çekeyim bitsin artık. Çok fazla çekmeyeyim. Yormayayım sizleri de. Bakın arkadaşlar bu artık bir 2 metre var. 2 metre kesin vardı yani. Kesin var. Görüyor musunuz? Çok sıkı toprak yapılması gerek buna. Sıkı. Bayağı suyu da çok seviyor. Çünkü hem büyümüş. Bu sene de toprağını değişmedim. Ondan dolayı bayağı suyu çok seviyor. Belki değişirim ama bakalım indi. Tam dəqiq bilmirəm. Yanındaki de kalp formasında olan resimdir. Bu da ki benim sarkan türlerimdir. Bunun güzelliğine bakın. Çok güzeldi. Güzel güzel sarkır. Buna bakın, bu da karpuz gibidir. Karpuza benzetiyorum ben bunu. Bu da böyle üç renk. Bu da üç renkli. Bu iki renkli. Seviyorum ya hepinizi. Hepinizi seviyorum. Hepinizin yeri benim kalbimde farklıdır. Sizi çok seviyorum. Aşkım, annem. <gasps> Sizi veren Allah'a kurban olum. Yaxşı ki varımsınız. İyi ki varımsınız. Bunlar benim kızlarımdı. Bunlar benim çocuklarımdı. Arkadaşlar benim yavrularımdı. Çok güzel sarkacak buradan. Sarktığında çok güzel görünüş olacak. İnşallah hep beraber izleyeceğiz. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olup yorum yaparsınız size mutlu olurum. Yeni gelen arkadaşlara da teşekkürümü bildiririm. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Aboneliklerim ücretsizdi. Bakmadan arkadaşlar lütfen yorum falan yazmağa gerek yok. Kimseye de mecbur değil ki bana yazsın, baksın diye. Bakırsınızsa bütün bakın. Bakmırsınızsa hiç videomu açmayın. Çünkü şey olur arkadaşlar, zararlı olur. Videomun başka arkadaşlara da yetişmesine mani olur öyle açıp kapatmak. Ondan dolayı böyle arkadaşlar. Arkadaşlar bir de onu diyeyim sonra kapatım. Dün yok ondan öncesi günü eve gene tarantula girmişti. Aman deli oldum, siyah ne boyda bir tarantula. Bizim burada tarantula var, akrep var, çiyan var. Var da var yani.
Komşumu çağırdım. Geldi öldürdü gitti. Çok tehlikeli. Aman çok korkuyorum tarantuladan.
Al göstereyim sana.
Yılandan korkmam ama böceklerden korkarım. Maalesef maalesef o da burada doludu onların. Artımların bazılarını o tarafa götürmedim arkadaşlar.
Ana tarantula nerede göstereyim?
Dedim bu küçükler burada kalsın. Tarantulanı öldürdüğümün fotoğraf var. İnsanlar istese öldürdüğümün fotoğrafını atabilirim. Arkadaşlar bunları da buraya şeyledim.
Gel.
Keçirttim.
Gel.
Ama bunu burada tutmam.
Bak. Bak.
Güneş vurur üstüne. Bunlar da güneşi sevmeyen türlerdi biliyorsunuz.
Ana bak oturduğum yerdeyim ya bak.
Böyle arkadaşlar, görüşmek ümidiyle.
Burada.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Kapat.